Karşılaşma.
Evet.
Ee, ne söylersin ilk yarı ile ilgili?
Şimdi
Ee, şöyle istersen dönelim, kameramız da görsün orada biz, evet.
şimdi iki tane güzide kulübümüzün güzel maçı oluyor. Ben şimdi bu grubu da takip ediyorum. Hem Fethiye'de olduğum için Fethiye'de bu grupta var favori. Hem de oğlum da oynuyor. Onun için bütün maçları takip ediyorum. İki tane altyapısı iyi olan takım bence çok mükemmel bir maç oldu ilk yarı. Maç gitgelli oluyor. Ee, iki takım da kaliteli. Ee, maçın sonucunu kestirmek zor. İki takımda da gerçekten çok kaliteli oyuncular var. İyi oyun oluyor. Zevkli oyun oluyor. Ee, buradan da Fethiye, Orhan Gazi F K maçı var. O da güzel olacak. Yani zirveyi ilgilendiren iki tane takım. Bence iyi oynuyorlar. İki takım da çok kaliteli bir takım. Başarılar diliyorum her iki takıma da.
Son bu maçtan sonra son dört hafta. onuncu hafta.
Son dört hafta. Evet.
Ee, beş bir mağlup oldu sanırım değil mi Hürriyet şeye? Ee, Fethiye İdman Yurdu'na.
Evet, o maçı da seyrettim. Buradaydım ama o maçta Fethiye gerçekten... Şimdi şöyle bir şey oldu o maçta. Hürriyet tabii çok erken kırmızı kart gördü. Penaltı kırmızı kart. Ama oyunun geneline baktığın zaman sonra da Fethiye'den de bir oyuncu atıldı. Fethiye o maçta müthiş oynadı. Yani ben de şaşırmıştım yani. Fethiye sürküle etti yani o günkü maçı. Ama tabii genç bunlar. Zaman zaman bazen iyi oynuyorlar, bazen oyundan düşüyorlar. Ama bugün dengeli gidiyor maç yani. Ben, ben,
İlk maçta üç sıfır Hürriyet Altı Saban'ı mağlup etmiş. üç sıfır değil mi?
evet, üç, yok bir sıfır.
Yanlış bilmiyorsam. bir sıfır mı? Evet, bir sıfır.
Fethiye üç sıfır yendi Altın Saban.
Fethiye üç sıfır yendi. Evet, evet, evet.
Fethiye üç sıfır ama Fethiye'nin dört tane oyuncusu yoktu. İlk on birden dört tane oyuncu cezalıydı. Eksikti Fethiye o maçta. Onun için o ilk maçta tamam avantajlıydı ama Hürriyet bir sıfır yendi ilk maçta Altın Saban'ı.
Evet.
Onun için aslında baktığın zaman beraberlik ikili avarajda olduğu zaman Hürriyet'e yarıyor. Ama dengeli maç. Maçın ne olacağı belli değil şu an.
Ama Fethiye'nin de Fethiye'nin de iki takımla maçı var daha.
Şimdi Fethiye şöyle avantajlı.
Tabii iki takımla maçı var.
Fethiye eğer bugün Orhan Gazi F K yenerse ikisi de Fethiye'ye gelecek. Onun için Fethiye de toparladı. Baştan kötü gidiyorlardı. Takım toparladı. Transferler yapıldı. Fethiye'nin şöyle bir avantajı var. Fethiye'de ilk on birde beş tane iki bin yedili oynuyor. O çok büyük avantaj. Şimdi Türkiye Şampiyonası'na gidecekler bayramdan sonra.
Evet.
Ben de nasip olursa gideceğim. Orada Fethiye'nin takımı bayağı iddialı yani. Ben Türkiye'de ilk dörde gireceğini düşünüyorum. Oradan da on altıda namağlup şampiyon oldular.
U, U on altılarda mı? Evet.
Ee, U on yedide de oynuyor dört beş tanesi. O çok büyük başarı yani. Baktığın zaman çok büyük başarı. iki bin yediler bank oynuyor Fethiye'de. Şimdi bu iki takıma baktığım zaman iki bin yedi çok fazla yok.
Burada üç, üç tane var herhalde altı samanda gördüğüm kadarıyla.
O kadar altı zamanda vardır. Hürriyet, Hürriyet'te yok.
Hürriyet'te hiç yok herhalde.
Yedeklerde var.
Evet, yok.
Fethiye'nin yedekleri de komple iki bin yedili. Oyundan Fethiye biraz daha genç, daha avantajlı. Yani küçük yaş yönetiyor. İyi de oynuyorlar. Baştan kötü başladılar ama şimdi toparladılar. Yani güzel maçlar oluyor. Çok keyifli maçlar oluyor yani.
Dördüncü takım zaten kopmuş. Orhan Gazi Futbol Kulübü on iki puan var arada.
Aynen koptu evet. Evet koptu.
Yani
Bugün de kopabilir. Fethiye F K maçını eğer Fethiye yenerse Orhan Gazi de kopar. Üç takım arasında geçer maçlar yani.
evet, bundan sonra heyecanlı maçları izleyeceğiz.
Heyecanla evet, biz de takip ediyoruz zaten heyecanla.
Evet hocam.
Güzel maçlar oluyor.
Ee, evet.
Güzel gençler var. Onları takip ediyoruz işte.
Altyapıyı senle ilgilenen, takip eden bir hocasın.
İlgileniyorum sürekli. Bütün maçları takip ediyorum.
Evet.
O on beşi de takip ediyorum.
Evet.
Hepsini takip ediyorum. Bizim işimiz o yani. Yani sadece üst yapı değil yani A takım değil.
Evet hocam.
Ben altyapıyı da çok seviyorum. Çünkü <clears throat> tanıyorsun beni zaten yıllarca.
Fethiye İdman Yurdu'nda görev yaptığınızda da altyapılarda devamlı.
Tabii hep gençleri oynattık biliyorsun.
Evet. Evet.
Yıllarca hep genç oyunculara şans verdik. İnşallah bundan sonra da yine gençleri, iyi gençleri bulup yine A takımlarda Görev alıp onları oynatacağız yani. Onun için takip ediyorum. Kaliteli oyuncuları, gelecek vadeden oyuncuları. Sürekli bütün maçları oynayacağım. Her sahada maç takip etmeye çalışıyorum yani.
Evet. Her gittiğimiz yerde de görüyoruz hocam zaten sizi.
Evet, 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 evet. Aynen öyle yani.
Ee, hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun böyle bir güzel yayın yaptığınız için. Gençler için de güzel oluyor. Çok güzel bir şey. Teşekkür ediyorum size.
Evet, burada Hürriyet e, Başkanı Zafer Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Evet Zafer Başkan.
Yani bu yayının sağlanmasına evet, evet.
Evet, evet Zafer Başkan'a da özellikle ben de bir teşekkür etmek istiyorum. Hem çok iyi bir insan hem de iyi bir başkan. Elinden gelen her şeyin en güzelini yapmaya çalışıyor. Değerli bir insan. Onun da başarılı olmasını istiyorum.
Evet, çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, Bilal Doğan hocama teşekkür ediyorum.